e, belediye başkanlarıydı. Bursa'nın Yenişehir ilçesindeyiz. Yenişehir Belediye Başkanı Sayın Davut Aydın canlı yayın konuğumuz. Sevgili başkanım, yayınımıza hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Başkanım, gerçekten altı Şubat'tan bu yana birlikteyiz sürekli. Gece gündüz çalışıyorsunuz. Özellikle deprem bölgesindeki depremzedelerin yaralarını sarmaya çalışıyorsunuz. Onun yanında Yenişehir'e gelen depremzedelerle ilgileniyorsunuz. Onların yaralarını sarmaya çalışıyorsunuz. <coughs> Gerçekten karma karışık duygulardasınız. Ülke olarak zor günler geçiriyoruz ama el birliğiyle millet devlet el ele bu sıkıntıları aşmaya çalışıyoruz. Gerçekten çok yoğun çalıştınız. Yoğun bir trafik yaşadınız. Ciddi anlamda yardımlar gönderdiniz. Biraz da bunlardan bahsedebilir misiniz kısaca?
Şimdi e, tabii ki on beş gündür olağanüstü bir hal yaşıyoruz Türkiye'de. E, bu e, yüreklerimizi dağladı, ciğerimizi dağladı. Yani bütün buna üzülmeyen diyen insan yoktur. Yani artık beş yaşında, altı yaşındaki çocuklar bile depremi seyrettiğinde e, duygularını ifade edebiliyorlar. E, ben şunu söyleyeyim, Cenab-ı Allah e, tekrar bu gibi afetleri bizlere yaşatmasın. Ama e, depremde de kaybettiğimiz kardeşlerimizin mekanları cennet olsun. Ben yaralılara da acil şifalar diliyorum. Belki biz de Türk milleti olarak e, e, asil bir milletiz ve güçlü bir e, yapıya sahibiz. Kendi yaralarımızı kendimiz sarma e, gayret ediyoruz ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti bunun da altından kalkacaktır. Ve şu anda da zaten çalışmalara devam etmişlerdir. Devletin üst kademesinde bulunan Sayın Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız, bakanlarımız, görevlendirilen Büyükşehir Belediye Başkanları, görevlendirilen valiler, bizlere bile görev düştüğünde biz de oralarda görev yapmaya hazırız. Ama e, şunu da söyleyeyim, tabii elli beş bin nüfuslu bir ilçedeyim ben de. Bugün e, benim e, belediyeye gelişim depremden beri üçüncü günüm. Bugüne kadar yardım merkezinde arkadaşlarla birlikte koordineli bir şekilde deprem bölgesine e, yardım e, göndermek için çaba sarf ettik. Ve ben de Yenişehir halkına e, göstermiş oldukları gayretten dolayı da teşekkür ediyorum kendilerine. E, biz ilçe olarak e, elimizden geleni yapmaya çalıştık ama ne kadar yapabildik bilemiyoruz. Eksik tam mı yaptık onu da bilemiyoruz. Ama ihtiyaç ne varsa şu anda arkadaşlarım tekrar e, devam ediyorlar. İlanlarımızı yapıyoruz. O bölgeye göndermeye devam edeceğiz. E, ayrıca e, tabii normal bu gıda, giysi, e, e, konteyner yardımları e, sayesinde mesela şu anda ilçemizden biz otuz üç konteyner gönderdik. E, gıda olarak kırk beş tır e, ilçemizden gitti. Bunun yanı sıra e, seksen bin ekmek gönderdik. İlk etapta ekmek, e, giyecek ihtiyacı vardı. Tabii hijyen paketi, jeneratör, iş makinesi, on yedi tane arkadaşımız orada görev yapıyordu. on ikisi geri geldi. Şu anda beş tane arkadaşımız orada görev yapıyor. Bununla birlikte e, kuru gıda ve bakliyatı devam ediyoruz. İç çamaşırı, bunlara devam ediyoruz. İşte e, un gönderdik, otuz ton, yüz yetmiş ton yakacak odun gönderdik. Ama bunun haricinde e, Bursa e, Damızlık e, Keçi Koyun Birliği ile birlikte e, ilçemizden yedi yüz e, pardon yedi yüz üç adet koyun keçi ve dört adet, beş adet de büyükbaş olmak üzere on beş bin üç yüz kırk kilo, yani on beş ton e, et gönderdik. E, vakumlattırıp, kavurma yapıp e, Adapazarı Et Balık Kurumu'nda bunlar işlenerek depremzedelere gönderdik. Ha şimdi bundan sonra üzerimize ne düşüyor? Yapmamız gereken ne varsa hepsini yapmaya çalışacağız. Ama e, halkımıza da teşekkür ediyorum, Yenişehir halkına. E, bu şeyde çok duyarlı davrandılar. Bizi yalnız bırakmadılar. E, şu anda da e, hala devam ediyorlar. Yani halkımızdan özellikle iç çamaşırı, kuru gıda konusunda, çünkü orada çalışacak ekip de var bundan sonra. Yani yeni şehirler olacak. on tane ilimizin e, yenilenecek, e, çoğu ilçelerimiz yenilenecek. Özellikle Hatay, Kahramanmaraş, e, mesela Gaziantep'te büyük bölümü e, bu ilçeler yenilenecek.
Gaziantep'in büyük bölümü.
Devletimiz orada faaliyetlere başladı. Şu anda bir yıl içinde Sayın Cumhurbaşkanımız ve bakanlarımız bunu söylediler. E, kalıcı konutları yapmaya başladılar. Tabii orada çalışanlara da lazım. Onlara da yardım etmemiz lazım. O yüzden e, biz çalışmalarımıza devam ediyoruz. Ama e, şunu söyleyeyim. Biz televizyon seyrederken ve e, bunu konuşurken üzüntülerimizi dile getiriyoruz ama orada yaşayan e, arkadaşlarımızı, kardeşlerimizi ziyarete gittiğimizde, onlarla konuştuğumuzda bambaşka bir duygu. Hani derler ya, anlatılmıyor, yaşanıyor. Yaşayanlar bunu biliyorlar. Ama e, Cenab-ı Allah e, halkımıza böyle bir deprem, böyle bir afet yaşatmasın dileklerimizi sunuyorum.
Başkanım gerçekten az önce siz de söylediniz. Çok karışık duygulardasınız. Yenişehir'de e, gerçekten Yenişehir insanı <coughs> elini taşın altına koydu. Çok çeşitli yardımlar gitti. Örneğin e, hayvan yemi gitti. Sütüyle birlikte ortaklaşa bir çalışma yaptınız.
Tabii tabii, yem de gitti.
Ya, o çok önemli bir ihtiyaçtı. Yani e, burada oradaki insanlar kadar hayvanların da yeme ihtiyacı var. Onu da düşündünüz. Bu arada bir de kan kampanyası var sanıyorum Yenişehir'de başkanım. Ondan da bir kan vermek üzere.
O devam ediyor. Dün biz de kendimiz gittik personel olarak, arkadaşlarımız, üç beş arkadaşımız hemen buradan e, inerken dedik ya hadi kan vermeye gidiyoruz. Verecek olan varsa gelsin. sekiz on kişi hemen olduk biz buradan. E, bizden sonra da arkadaşlarımız gitmişler ama Yenişehir halkı o konuda da e, duyarlı ve devam ediyor. Şu ana kadar e, bugün itibariyle biz e, kaç kişi geldi dediğimizde iki günde yüz elli dokuz kişinin kan verdiğini öğrendik. E, yani biz e, Türk milletiyiz. Bunun altından kalkacağız. Biz e, daha önce e, salgında da e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti bunu iyi yönetti. Depremde de bu yaraları saracak güçtedir. Ama e, geriye döndüğümüzde salgında süper e, güç devletlerin e, vatandaşına tedavisini bile paralı yaptığı bir dönemde bizim Türkiye Cumhuriyeti hükümetimiz, devletimiz bütün vatandaşlarımızı kucakladı. Şu anda da gereği neyse onu yapıyorlar. Hep birlikte yapacağız. Ben e, tabii ki e, bu konuda katkı sunan herkese teşekkür ediyorum. Yani başta Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız olmak üzere, bakanlarımız olmak üzere E, biz buradan çalışmalarımıza devam ediyoruz ama onlar e, hali hazırda orada devam ediyorlar. E, Allah yardımcımız olsun. E, dualarımız oradaki çalışanlarla. E, bizim on yedi personelimiz gitmiş, on ikisi geri döndü. Şu anda orada beş personelimiz var. Araçlarımız orada. Çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Başkanım gerçekten ben de sizin nezdinizde tüm ilçe halkına teşekkür ediyorum. Ee, başladığın günden bu yana ilçe kaymakamı, garnizon komutanı, sizler sürekli yardım toplama merkezindeydiniz. Gece geliyorduk oradaydınız, sabah geliyorduk oradaydınız. Hiç evinize gitmediniz. Ben çok teşekkür ederim Yenişehir halkına. Hayat devam ediyor sevgili başkanım. Dediğiniz gibi üç defa geldik belediyemize ama Yenişehir'e dönen işler de vardı, devam eden işler vardı. E, kapalı pazar yeri bitti, e, son aşamaya gelindi.
Tabii tabii.
Onunla ilgili ne aşamada bilgi verebilir miyiz?
Şimdi tabii ki yani bir yerden de işlerimiz devam edecek. Yani hayat devam edecek. Yapacak e, bir şeyimiz yok. Ama kapalı pazarla ilgili e, bütün şeyler e, vatandaşımız istekleri yerine geldi. Bugün arkadaşlarımız pazar yerinde çalışıyorlar. İnşallah önümüzdeki hafta veya, veya bir sonraki hafta yetiştirseler bu hafta, yetiştiremezseler bir sonraki hafta inşallah kapalı pazarda yerinde göreceğiz. Yani kapalı pazarla ilgili şu anda yapılacak her şeyimiz yapıldı. Sadece bir e, oradaki e, bilgi işlemi yapacağımız e, kamera görüntüleriyle ilgili e, bir bağlantımız kaldı. Onu da yaptığımızda e, kapalı pazarımız hazır. E, en geç iki hafta içinde e, vatandaşımız ve esnafımız e, pazar yerine taşınacak. Ve orada bundan sonra devam edeceğiz. Akabinde cumartesi pazarını yapmaya başlayacağız. Siteler bölgesinde iki Asude konaklarının e, bulunduğu alanda. Ve orası da ilçemize hayırlı olsun. Şehir büyüyor. İki, ikinci pazara da ihtiyacımız var. Ee, orada e, cumartesi pazarımız var ama bir kırk tane esnafın yapmış olduğu bir sokakta bir pazarımız var. E, haliyle e, dört bin iki yüz metrekarede bir projesi hazır. Şu anda altyapısını yapıp e, kapalı e, bir pazarda cumartesi pazarını oraya yapmayı düşünüyoruz.
Sevgili başkanım, baktığımızda Yenişehir sokakları şu an şantiye gibi, e, elektrik kabloları yer altına alınıyor. Yine siteler bölgesinde e, fiber kablo döşeme çalışması var. Bununla ilgili bilgi verebilir misiniz biraz?
Tabii ki onlarla e, göreve geldiğimiz günden beri dosya veriyoruz, bakanlıklarla görüşüyoruz, genel müdürlüklerle görüşüyoruz. E, şu anda merkezimizde ve Bursa Caddesimizin belirli bir kısmında e, özellikle e, önümüzdeki ay bitecek olan e, Mart ayının on altısına kadar, Şubat ayı on altısında bitecekti. Fakat bir ay müteahhit süre istedi. Sabah da baktım e, Osman Gazi Meydanı'nın ağaçları dikiliyor, fidanlar dikiliyor. İşte çimi de serildiğinde e, çok az bir işi kaldı. Havalarda böyle olursa inşallah bir hafta on beş gün içinde tamamlanacak. Orayı açacağız ve onun etrafı. E, Sağır Osman Sokak, İnce Sokak, e, e, Gündoğan Mahallesi, Beyozoğlu Sokak ve e, belediyemizin önündeki Cumhuriyet Caddesi'ndeki belirli bir kısımdaki heykel meydanındaki kablolar yer altına alındı.
Ve tabii bu çok önceden beri, üç senedir uğraştığımız, göreve geldiğimiz günden beri yapmaya çalıştığımız bir projeydi. Ve şu anda devam ediyor. İnşallah önümüzdeki günlerde dört ana caddede de elektrik kablolarının yere inmesiyle ilgili bakanlığımıza sunduk. E, projelendirildi ihale aşamasında ama şimdi tabii böyle bir afet yaşayınca nasıl olacağını da bilemiyoruz. İnşallah en kısa sürede onları da yaparız. Osman Gazi Meydanı e, yakında açılacak inşallah. Tabii ki on beş tatil vesilesiyle ilçemizin benim de okumuş olduğum en eski okullarından yine meydanda Haydi Bey Bahçesi'nin çocukların da istediği şekilde bir düzenlemesini yaptık bahçesinde. Yapacak bir şey yok. Bir yerden de hayata devam ediyoruz yani.
Çok teşekkür ediyorum başkanım. Son olarak ilçe halkına vermek istediğin mesaj var mı?
<clears throat> Şunu söyleyeyim, yani biz belki ilçe halkı bizi böyle bu şekilde görmek şey değildir ama inanın var ya, artık sabah kalkma, gece yatma saati her şey değişti. Bu on beş gündür kendimizi tamamen deprem bölgesine odakladık. Ben ilçe halkından eğer karınca kararınca yapabilecekleri bir yardım olursa spor merkezimiz, Bursa Caddesi'ndeki Devlet Hastanesi'ndeki spor merkezimiz yedi yirmi dört açık, arkadaşlarımız orada görevli bekliyorlar. Yapacakları yardımlar araç dolduğunda sevkiyata başlayacağız tekrar.
Çok teşekkür ediyorum sevgili başkanım.
Rica ediyorum, iyi yayınlar diliyorum.
Evet sevgili seyirciler, gerçekten Türkiye depremin yaralarını sarmaya çalışıyor ve gerçekten <laughs> güzel bir sınav verdi Türk halkı. Bursa'nın Yenişehir ilçesinde de Belediye Başkanı Davut Aydın da söylediği gibi kırk beş tane tır gitti. Bunun yanında birçok başka malzemeler gitti, odun gitti, hayvan yemi gitti. Hayat devam ediyor. İlçedeki yatırımlar da aynen devam ediyor. Kan kampanyası var şu anda, kan bağışı devam ediyor. Belediye Başkanımızın da söylediği gibi ihtiyaçlar bitmiyor, yardımlar devam ediyor. Hala yardım yapmak isteyen vatandaşları Bursa yolunda bulunan spor kompleksine belediye başkanımız çağrı yaptı. Ben de bu çağrıyı yenilemiş olurum ve sözü tekrar merkeze bırakıyorum.
Senin kök.